Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, Giresunspor'umuzda dün itibariyle hareketli saatler yaşanıldı. Bunu konuşacağız. Bugün bir organizasyon düzenledik Giresunspor'umuzun tesislerine giderek. Bunu konuşacağız ve organizasyondan sonra bize yapılan yanlışı konuşacağız. Ee, kanalımıza abone olmadıysanız, abone olursanız seviniriz. Ee, yorumlarınızı ve mesajlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Ee, bugün bu yayın biraz da dertleşeceğimiz bir yayın olacak. Bazı şeyleri anlatacağım, bazı şeyleri de söylediğim bir yayın olacak. Ee, insanların ne düşündüğü ve insanların aslında yıpratmayla alakalı düşündüklerini anlatacağız. Ee, biliyorsunuz yaklaşık olarak iki yıldır YouTube'la alakalı e, Giresunspor'u konuştuğumuz biz mecra oluşturduk. Giresunspor'un sesini tüm dünyaya ilettiğimiz, ulusal kanallara aktardığımız, ulusal kanallardaki kişilerle röportaj yaptığımız bir platform oluşturduk. Bunu kısıtlı imkanlarla yaptık. Bunu e, olmayan imkanlarla yaptık ve bu uğurda da Giresunspor'un e, arma uğruna da yaklaşık olarak e, kredi üzerinden de yüz bin liraya yakında bir masraf harcadık arkadaşlar. Bugün dediğim gibi hiç bunları hiç bu zamana kadar anlatmadım ama e, bazen bam teli olur ya, bam telinin olduğu noktadayım ben şu anda. O yüzden bu yayını sizlere anlatacağım ve uzun bir sürede bunun ardından e, bu tip konulara değinmeyeceğim. E, Giresunspor uğruna dediğimiz gibi arma uğruna yüz bin liraya yakın uçaktı, işte İstanbul, bazı kardeşlerimiz soruyor sadece İstanbul deplasmanı neden gidiyorsun diye. İstanbul'da kalacak bir otel ve otele vereceğimiz bir ücret olmadığından dolayı İstanbul'daki polis kardeşimizin, kardeşim dediğim gibi, kardeşim gibi gör, sevdiğim arkadaşımın evinde kaldığım için rahatlıkla gidebiliyorum arkadaşlar. Ha uçakla gitmişsin, ha otobüsle gitmişsin. Otobüse gitsen daha pahalıya geldiği için uçakla gitmeyi tercih ediyorum. Bundan dolayı İstanbul deplasmanlarına gidiyorum. Ha bu haftaki deplasmanı büyük bir ihtimalle gidemeyeceğim arkadaşlar. Farklı imkanlardan dolayı. Bunun sebebini daha çok anlamıştırsınız bu yayından sonra. Ee, bizi dünyanın her tarafından izleyen Giresunlar oluyor. Kardeşim sana destek olacağız, kardeşim sana yardımcı olacağız deyip hayal aşılıyorlar. Ama gerçeklik boyutunda maalesef hiçbir şey olmuyor. Klasik Giresun gerçeği diyoruz. Üzülüyoruz, kırılıyoruz ve yıpranıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim bu yola çıkış noktamızdaki hedefimiz, gayemiz e, yapılmayanları yapmaktı. Nitekim bunları da başardığımız konular oldu elhamdülillah. Bunları da başardık. Hep dik bir şekilde başardık. Kimsenin adamı olmadan yaptık. Bazıları farklı ithamlarda bulundu. Ama biz hiçbir zaman kişileri değil, bugünkü gibi olduğu gibi de Giresunspor'u sevdik. Keşke kardeşlerimiz de, abilerimiz de bizim sevdiğimiz kadar yeşil beyaz takımımızı sevseydi diyorum. Ee, bugün Giresunspor idmanına giderek şöyle bir organizasyon yaptık. İyi seyirler şimdiden.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun kırmadığınız için. Ee, kaptanımız Onurcan'a bir alkış istiyorum sizlerden.
Allah'ın izniyle inşallah hep beraber bu sene bu ligde kalacağız. Buna inanıyoruz. Kaptanımıza yanındayız her zaman. Her zaman yanındayız.
Bak ben seni Kadıköy'de çok destekledim. Hiç bize şans vermediler.
Onurcan'a destek olduk. Giresunsporlu futbolculara destek olduk arkadaşlar. Bunu dün akşam itibariyle en az iki yüz kişiyle görüşme yaptım. Telefondan tek tek. Hani işi gücü bıraktım ve bugün sadece bu organizasyonla uğraştım. üç baklava, iki çiçek, e, yani fiyatı söylenmez, biraz da çiğ köfte götürdük. E, bunu ben yaptım diye anlatmıyorum arkadaşlar. Bunu birileri yaptı bu memlekette. Oraya gelen iki yüz civarı, yüz elli civarındaki e, büyüklerime, kardeşlerime, abilerime, ablalarıma, teyzelerime çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin emeklerine sağlık, hepsinin ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Düşündüm ki Giresunspor'umuzun en kötü dönemi şu anki yaşamımız içinde bulunmuş olduğumuz dönem diye düşündüm. İstanbulspor karşısında hayati bir karşılaşmaya çıkacağımız bu dönemde takımımızın morale ihtiyacı olduğunu düşündüm. Evet arkadaşlar, futbolcular milyonluk milyon T L kazandığı bir dönemde biz asgari ücreti o ay sağlayabilirsek mutlu olduğumuz bir dönemde yaşadığımız bir e, hayat e, şartlarında yaşıyoruz. Ama bizim gayemiz futbolcuları mem- hani futbolcuları memnun etmekten kasıt memleketin takımının yanında olmaktı. Oradaki e, amacımız bizim için mücadele eden kardeşlerimize destek olmaktı arkadaşlar. Çünkü biz bu işi, ben sadece bu işi hani bir gazeteci olarak kimliğiyle yapmıyorum. Ben bu memlekette bir, bir misyon edinmişim arkadaşlar. Kendime bir görev atletmişim ve bu görevi elimden geldiğince yapıyorum. Zaman zaman bunalıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok bunaldığım dönemler de oluyor. Psikolojik olarak yıprandığımı hissettiğim dönemler de oluyor. Hak etmediğim şeylerle de karşılaştığım dönemler de oluyor. Ama tek bir şey için yaptım. Giresunspor'umuzun menfaatlerini gütmek, Giresunspor'umuzun daha iyi yerlere, daha iyi şekilde anılması için mücadele ettim. Takımımızın yıllarca Süper Lig'de kalması anlamında gücüm yettiğince mücadele ettim. Başkanların yanında hiçbir zaman olmadım arkadaşlar. Şu an e, eğer Hakan Karaahmet adamı olarak anılmıyorsam ben Giresunspor'u savunduğumdan dolayıdır arkadaşlar. Ben şu anda naip başkanı değil de Giresunspor'u savunuyorsam bu daha önceki başkanlarda olduğu için de aynı şekilde. Benim derdim Giresunspor arkadaşlar. Her zaman da Giresunspor'u savundum ve savunmaya da devam edeceğim. Ee, yıpranmadığım sürece, yıpratılmadığım sürece. Yıprandı mıyım? Evet, yıprandım. Ama dediğim gibi benim sevdam hiçbir zaman kişilere olmadı. Eğer ben Hakan Karaahmet'e karşı yapmış olsaydım, hani bilet kampanyaları yaptık. Giresun'un en büyük çekilişi olan kırk dokuz kırk sekiz formayla forma çekilişi yaptık. Ardından bilet sattık arkadaşlar. Recep Ulu, Sedat Özkaya ile beraber e, Dükkandan kovuldum. yirmi lira yüzünden dükkandan kovulduğum dönemler de oldu. Ne için? Giresunspor yüzünden. Ee, Giresunspor yüzünden demeyeyim de Giresunspor için. Bir beklentim ya da bir menfaat içerisinde değildim arkadaşlar. Sadece armamızın daha iyi yerlere gelmesi anlamına. Yeri geldiği zaman biliyorsunuz Giresunspor'u kimsenin çıtının çıkmadığı dönemde ben Giresunspor diye haykırdım. Giresunspor'a o dönemde çekiliş yaptım ben. Kimsenin bir T L harcamaya korktuğu dönemde ben Giresunspor'un forma çekilişini yaptım. Ben hani eneden Allah'a sığınırım arkadaşlar. Benlikten Allah'a sığınırım ama burada bir şey anlatmak istiyorum. Çünkü artık dediğim gibi e, doldum. Hani uzun süredir hiç bu tarz bir şeyler söylemedim. E, doldum. E, sizler de dediğim gibi dertleşmek istiyorum. Bir, bir, bir beklenti içerisine girmedim. Ne Hakan Başkan'dan bir teşekkür bekledim, ne yönetimden bir teşekkür bekledim, ne de Hakan Hoca'dan bir teşekkür bekledim. Sadece Giresunspor'u sevgimden dolayı yaptım bu yapmış olduğum dönemleri. Ha, bunun karşılığında ne oldu arkadaşlar biliyor musunuz? Bunun karşılığında e, ekmekle tehdit edildim. Ekmeğimle, ekmeğimle oynanılmaya çalışıldım. İşlerim önlenildi falan filan. Yani o yüzden hep dik durduk. Hep bir mücadele ettik. Hep bir armanın sevdasından başımıza bazı şeyler gelmedi değil, geldi. Gelelim niye bu kadar doldum Murat kardeşim diye soracak olursanız aslında bu bir dolma değil arkadaşlar. Bu bir e, üç yılın, dört yılın bir patlaması deriz ya. Yeri geldiği zaman eski yöneticiler o ilk dönemde yer alan, ikinci dönemde yer almayan yöneticiler dedi ki bana, Murat kardeşim bu takım düşer. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sen hiçbir şeyden anlamıyorsun diyenler ikinci dönem takım e, ligde kaldığında listeye girdiklerinde aman ben bu takım hiç düşer demedim ki dediler arkadaşlar. Yüzüme baka baka, gözüme baka baka. Ve ben tebessüm ettim, geçtim gittim, yoluma baktım. Kimseden dediğim gibi ister miydim arkadaşlar? Ben tabii ki isterdim Giresunluların birbirini tuttuğu bir platform olan e, bir imkan oluşturmak. Arka planda genç kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlara bir iş imkanı oluşturmaya çok isterdim. Dergi çıkardık, konuşun, konuş, konuşmadıkları şey kalmadı. Siz çıkardığınızda biz elinizden mi tuttuk? Tutmadık ama diyoruz ya, Allah herkesin gönlüne göre versin. Bugün az önce de izlemiş olduğunuz organizasyonu yaptık. Bunu e, hocamıza moral vermek için, futbolcularımıza moral vermek için ilk antrenmanda o yüz elli kişiye, dediğim gibi iki yüz kişiyi tek tek aradım ama yüz ellisi iştirak ettiler. Her birine tekrar teşekkür edelim. Geldiler. Konuşmamıza dahi doğru düzgün izin verilmediği bir e, ambiyanstan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir curcuna oldu. Hani orada futbolculara bir birlik beraberlik mesajı vermek isterdim. Sadece bu kadarını konuşabildim. Buraya da geçiyorum. Şurada bir fotoğraf göreceksiniz arkadaşlar. Oradaki fotoğraftaki o e, kahverengi ceketli kişi benim. Art niyetlilikten bahsediyoruz. Giresunspor medya çalışanlarına sesleniyorum.
Benim kolumu kestiğiniz yerde ya hep kesin ya hiç kesmeyin. Çünkü benim beklentim, bir teşekkür beklemiyorum sizlerden. Ya da bir beklenti içerisinde olmadım bu, bu organizasyonu yaparken. Ama kimse benim kolumu kesecek yetkiye de sahip değil arkadaşlar. Bunu gözünüzün içine bakarak söylüyorum. Kimse de benim kolumu kesecek yetkiye sahip değil. Ya beni hep çıkarın oradan ya da benim uzvumun hiçbiri gözükmesin orada. Saygısızlık ve terbiyesizlik lütfen yapmayın. Bizler Giresunspor için mücadele ediyoruz. Tıpkı sizler gibi. Ama biz bir ücret almadan yapmaya çalışıyoruz bunları. Sadece sevgimizle yapıyoruz bunu. Ve beklenti içerisinde dediğimiz gibi değiliz. Sadece moral, motivasyonu arttırmak için arka planda uğraştık. Ben bugün belki yemeği kazanacaktım veya bugün belki bir para kazanacak. Önemli değil. Helal hoş olsun. Gerçekten helal hoş olsun. Ama karşılığı bu resim değil. Karşılığı bu resim olmamalı. Kadraj deniliyor arkadaşlar. Kadrajla alakalıymış da e, şeymiş de ben o fotoğrafta olmadığıma sinirlenmiyorum. Benim sinirlendiğim tek şey o fotoğrafta sadece kolumun gözükmesi. Kolumu da kesin arkadaşlar. Kolumu da kesin, o fotoğrafta ben olmayayım. Çünkü e, bu memlekette bir şeyler yapmaya çalışan insanların karşılığı bu olmamalı. Bu fotoğraf olmamalı. Bana soruyorsunuz Murat kardeşim, geçtiğimiz sezonlarda futbolcularla röportaj yapıyordun. Bu sezon niye yapmıyorsun? Söyleyeyim. Haluk kardeşimize defalarca söyledim. Haluk dedim, Alper'le alakalı röportaj yapmak istiyorum. Bununla alakalı ben futbolcuyla direkt görüşmeyeyim. Bana yardımcı ol. Kardeşim tamamdır, tamamdır deyip kestirip attılar. Keza Berk Kırlangıç'a söyledim aynı şekilde. Arkadaşlar burada benim, ben ilk defa futbolcularla röportaj yapmıyorum. Vedat Muriç'in resmi. Bozbağ döneminde, Bozbağ Başkanı'nın döneminden beri ben futbolcularla röportaj yapıyorum. Hani bunu ben yapıyorum diye değil. İnsanlar futbolcularımızı daha yakından tanısınlar. Daha e, samimi olduklarını görsünler. Futbolculara bak, belki bakış açıları hani değişir diye bu yayınları yapıyorum. Ama bugün arkadaşlar tatlı getiriyoruz. Hani o kadar organizasyon yapmışız. Diyorum ki bir, e, bir masa getirin de. Yani bir masa yetmiyor. Bir masaya daha koyalım. Ya bir masa yeter ya. Bir masaya koyun. Ya arkadaşlar siz bizi de dalga mı geçiyorsunuz ya? Ciddi söylüyorum yani ilk defa bu şekilde bir yayın yapıyorum. Normalde bu şekilde bu tarzım bu değil. Ama dediğim gibi arkadaşlar doldum yani. Ya doldum, bazı kardeşlerimiz, abilerimiz bu durumdan anlasın diye bu yayını yapıyorum. Masa istiyoruz. Diyoruz ki taraftarımız kalabalık gelecek. Beni arayanlar gelecek çünkü. Buraya sığmayız. Ee, Hani oyun sahasına girmeyelim tamam eyvallah ama hani en azından bir tellerin ilerisinde bir e, futbolcularımıza karşımızda olsun. Hep beraber bir resim çekinelim. Hep beraber bir konuşma yapalım ve birlik beraberlik camia olma anlamında bir birlik beraberlik sağlayalım istiyorum. Ben bunu sağlamak istedikçe bazıları önüme engel çıkarıyor arkadaşlar. Ben engelle uğraşacak zamanım ya da engelle uğraşacak bir enerjim yok. Benim derdim Giresunspor'un daha iyi olması anlamında. Ha, derseniz ki Murat kardeşim senin bunu yapmana gerek yok. Ben tekrar belirtiyorum. Ben bunu kişiler için yapmıyorum. Ben bunu Giresunspor camiası için yapıyorum. Ben bunu Giresunspor'umuzun birlik beraberlik içerisinde olması anlamında yapıyorum. Çünkü ben bu lafı söylüyorsam birlik beraberlik, camia olmalıyız, kenetlenmeliyiz kelimesini kullanıyorsam ben bunu icraate dökerim. Çünkü ben böyle bir karaktere sahibim. Ben söylemim, söylediğim şeyi eyleme dökerim. Sadece söylediğim şey havada kalmaz benim. Ben yaparım. Şöyle bir şeyi söylüyorsam onu mutlaka ölüm kalım olmadığı sürece yaparım. Ama bir şey de yapamayacağımı da belirtiyorsam yapamam. Hani o yüzden birlik beraberlik içinde hareket etmeliyiz diyoruz. Kenetlenmeliyiz diyoruz. Ama buna eğer engel olmak istiyorsanız sahne sizin arkadaşlar. Gelelim dünkü olaya. Hakan Hoca dün takımı bıraktı arkadaşlar. Bavulunu dahi topladı. Ancak e, Sayın Bakanımız Nurettin Canikli devreye girdi ve Hakan Hoca bir şekilde ikna edildi. Bakanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ne zaman yeri geldiğinde eleştirdiysek bu konuda da teşekkür edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim lobiye ihtiyacımız var. Çünkü bizim birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Çünkü bizim şu arma uğrunda, şu arma etrafında birleşmeye ihtiyacımız var. Ben her zaman net olan bir adamım. Her zaman dilinden, kalbinden geçenin diline aktaran, aktarabilen bir insanım. Kimseden çekinmem biliyorsunuz. Hep iyilik kazansın, hep iyilik olsun, hep iyilikle bir şeyler kazanılsın ve iyiliğin kazandığı ve iyiliğin olduğu bir şeyler olsun istedim hayatım boyunca. Ama art niyetli olunduktan ama e, farklı şeyler güdüldüğünde de tepki koydum arkadaşlar. Tepkimi koydum yani. Tepkimi koyarım arkadaşlar. Çünkü bizler e, birlik beraberlik içerisinde olmalıyız. Şu, şöyle bir video yapıyoruz, aman kulübümüze zarar gelir. Böyle bir video yapıyoruz, kulübümüze zarar gelir. Bir daha editliyoruz, bir daha ya siliyoruz ya farklı bir şey yapıyoruz. Biz Giresunspor çalışanı değiliz. Biz Giresunspor sevdalısıyız, sevdalısıyız arkadaşlar. Belki bu videodan sonra benimle konuşmayacaksınız. Hiç problem değil. Canınız sağ olsun ama yeter. Ama gerçekten yeter yani. üç yıldır deplasman gitmediğimiz deplasman kalmadı. Kayseri'sinden İstanbul'un birçok birçok takımlarını. İstanbul olayını zaten anlattım.
Güç meselesi arkadaşlar bu. Bu imkan meselesi. Yani biz imkanımız doğrultusunda bunları yapmaya çalışıyoruz ama hayatın da bir realitesi var. Hayatın da bir gerçekliği var. Hepimizin bir kaygısı var. Bu kaygıyı sağlam, hani biz bu kaygıyı sağlamadığımız gibi bu kaygıyı da arma uğrunda harcıyoruz arkadaşlar. Sevdamızdan harcıyoruz. Ben bundan kesinlikle en ufak bir zerrem, en ufak bir şüphem yok. Bana soruyorlar Murat kardeşim sen bunu YouTube'dan sağlıyorsun diye. YouTube'dan iki yüz yirmi lira para kazanıyorum arkadaşlar aylık. iki yüz yirmi bin değil, iki yüz yirmi T L Türk lirası. Yani iki kilo bulgur parası ya da üç kilo meyve parası. Ben bunu bir para kazandığım için yapmıyorum. Amerika'dan arıyorlar, Hollanda'dan arıyorlar, Almanya'dan arıyorlar, Bursa'dan arıyorlar. Türkiye'nin her tarafından arayıp kardeşim Allah senden razı olsun dedikleri için devam ettim. Ve mücadelem bu yöndeydi. Bu sözün farkında mısınız bilmiyorum ama ulusal kanaldaki kimselerle doğru düzgün yayın yapmadım. Yani yapabilir miydim? Uğraşsam yapardım ama enerjim kalmadı arkadaşlar. Gerçekten enerjim e, bu şekilde enerjim kalmadı. Ben ister ben ben şöyle istiyorum. Hani ulusal kanallara Giresun adını bir saniye dahi duyurmanın derdindeydim ama insanlar farklı şeylerde. Bu da sizin midenizi bulandırıyor. Bu da sizin canınızı sıkıyor arkadaş. Hani o yüzden e, bu biraz da dertleştiğim bir yayın oldu. Hani o yüzden hakkınızı da helal edin. Sizlerden de bu konuda da e, biraz to- tolerans bekliyorum arkadaşlar. Bu konuda biraz sizlerden e, anlayış bekliyorum. Ben her zaman insanların yüzüne söyleyemeyeceğim bir şey yazmam veya söylemem. O kardeşimize de zaten yazdım mesaj, mesajı da duruyor. Hani beni kırptığınız için teşekkür ederim diye de yazdım. Hani bu insanın zoruna gidiyor arkadaşlar. Bu insanız, etten ve kemikten yaratılmışız. Ben orada elimde baklavanın bir kısmı gözüküyor, tamamen gözükmüyorum. Hiç gözükmüyorum, önemli değil yani benim oradaki derdim gözüküp gözükmemek değil. Ama sadece kolumun gözüküp bedenimin olmadığı bir yerde saygısızlığı kabul etmem söz konusu değil. Hani o yüzden herkes bir haddini bilsin. Herkes yaptığı işi saygıyla yapsın. Herkes yaptığı işin emeğini versin, karşılığını versin. Bu bana yapıldı diye demiyorum. Bu bana karşı bir kere yapılmadığı için tolerans gösterdim. Art niyetli olmadım. Düşünmek dahi istemedim ama biz birlik beraberlik içerisinde olacaksak, biz cami olarak kenetleneceksek hep beraber kenetlenelim ya da kavga haline devam edelim. Ben diyorum ya kenetlenmeliyiz, mücadele etmeliyiz. O hani o yüz elli kişi içerisinde Giresunspor'a küskünler vardı arkadaş. O abimin söylediği bana şey şu: Murat kardeşim sadece senin için geliyorum. Ben Giresunspor'a küsüm dedi. Sadece senin için geliyorum. Ben bu takıma yıllarımı verdim. Bu takıma emek verdim. Taraftarlık yaptım. Arma uğruna mücadele ettim. Birileri parayı e, birileri parayı kırdı demeyeyim de Giresunspor'dan nemalandı. Nemalandığı için biz bunları gördüğümüz için kendimi geri çektim. Senin için geliyorum kardeşim dedi.
Buradan da Okan abime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Allah razı olsun abim senden diyorum. Geldiğin için teşekkür ediyorum. Ee, Giresunspor'da bunlar böyle gelişmeler oldu arkadaşlar. Bunlar bana yapılan şeylerdi. Ee, benim gibi Giresunspor fanatiğine yapılan bir şeydi. Umarım buradaki o kardeşlerimiz çıkar, özür diler ya da dilemezler. Canları sağ olsun, kendileri bilirler. E, art niyetli olmasını düşünmüyordum ama e, yani ben kimseyle ne savaşmaktan çekinirim ne de mücadele etmekten korkarım. Çünkü benim rızkımı onlar vermiyor. Benim rızkımı Cenab-ı Allah veriyor. Ama sevda uğruna yaptığımız bir şeylerden de dediğim gibi teşekkür beklemiyorum ama hakaret de beklemiyorum. Bu bana karşı yapılmış bir hakaretti. O yüzden e, dediğim gibi bu konuda, bu konu hakkında umarım bir cevapları vardır diyorum. Hakan Hoca ile yolların devam edilmesi en doğru karardı. Hakan Hoca ile de dün konuştum. Devam etmelisin hocam dedim. O da yıpranmış, o da artık üzgün durumdaydı. Ona da moral olsun diye düşündük ama e, bazen bizim düşündüğümüz gibi olmuyor. Biz de insanız. Etten ve kemikten yaratıldığımızı herkes bilsin istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu yayında dediğim gibi e, hakkınızı helal edin. Bu yayının bu şekilde bir yayın yapmak istemezdim ama e, bazen dolabiliyoruz. Bazen dertleşmeye ihtiyacımız oluyor. Dediğim gibi YouTube'dan kazandığım para miktarını çok fazla merak edenler vardı. iki yüz yirmi T L kazanıyorum. İsterseniz size vereyim. Güle güle harcayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım memleketinizin takımı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.